Takviye 2,5. Gaz yemiyor. Takviye 3. Düz takviye 3'te boğuldu. Yarım 1. Stop.
Evet, 285'i şu anda bitirdik. Sahibine teslim edeceğiz. Ve onunla öncesi sonrası gibi şeyleri şu anda konuşacağız. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kırklareli'nden kalkıp buraya kadar zahmet edip geldiniz. Bize güvenerek ilk öncelikle bunun için teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Şimdi merak ettiğimiz bazı durumlar var. Siz bu işlemi daha önceden başka bir firmada da yaptırmıştınız fakat memnun kalmamıştınız. Ne gibi arada sorunlar olmuştu ve biz yaptıktan sonra ne gibi iyileşmeler oldu? Aynı zamanda bu işlem için neden oralardan kalkıp bizi tercih ettiniz? İlk önce bunu öğrenmek isteriz.
Hemen anlatayım. Ben bunu daha önce de yaptırdım. Etrafımda da yaptıran insanlar var. Memnun kalmadım. Neden memnun kalmadım? Çünkü motoru bir şey yaptırdığın zaman üstüne bir beklenti koyuyorsun. Bir şeyler elde ettiğini görmek istiyorsun. Ben motoru sıfır aldım. Sıfır halinde yaptırdığım hali arasında pek bir fark göremedim. Kafamda bazı soru işaretleri oluştu. Instagram'dan üzerinden seni buldum. Bazı sorular sordum.
Evet.
Yönlendirmelerin üzerine bazı değişiklikler yaptık motor üzerine.
Evet.
Yine yeterli ihtiyacımızı karşılamadığı için samimiyetinize güvenip buraya geldik.
Eyvallah, teşekkür ederiz.
Kırklareli Keşan bize 150 kilometre.
Evet.
Biraz uzak bir yol. Herkesin gelebileceği bir yol değil. Öncelikle samimiyet olması lazım.
Evet.
Buraya geldim, beni en iyi şekilde ağırladınız. Götürdünüz, getirdiniz. Yemeğimi yedirdiniz, içirdiniz. Sıcak odanızda ağırladınız. İşlem sonrası ne oldu derseniz, bunu aslında motor çalıştırdığınız an anlıyorsunuz. İçine bindiğiniz an daha çok anlıyorsunuz. Ben tarlaya gittiğim zaman daha fazla anlayacağımı düşünüyorum. Bu motor standartta 82 beygir bir motor. Ben yaptırdıktan sonra da 82 beygir civarıydı. Ama şu an yüzlük bir motoru rahatlıkla böyle bozabilecek bir düzeyde olduğunu görüyorum. Yolda kullandım, denedim.
Evet, şimdi sizin sıkıntılarınızdan bahsedelim. İlk önce beklenilen düzeyde işlemler yapılmamış. Yani biz söktüğümüzde, baktığımızda size söylenenler yapılmamış daha doğrusu. Biz onları düzelttik. İstediğiniz gibi egzozu yan tarafa aldık. Turbo basıncını arttırdık. Normalde 0,5 bar civarında bir turbo basıncına sahip traktörümüz. Şu anda yaklaşık 1.3-1.5 bar arası. Turbo değişimi vesaire bir işlem olmadan bunu yaptık. Gerekli ayarlamalarını yaptık. Artık
Güle güle kullanmak bize kaldı.
güle güle kullanabilirsiniz.
Zaten bir sıkıntım da olsa sana ulaşabileceğime, her zaman destek olacağımı biliyorum yani. O bakımdan da sıkıntım yok yani.
Eyvallah, teşekkür ederim. Peki şöyle de bir soru soralım. Bu 285'i almak isteyen takipçilerimiz var, insanlarımız var, çiftçilerimiz var. Bu traktörü onlara önerir misiniz?
Kesinlikle öneririm. Arayış yapacak insanlara daha çok öneririm.
Çünkü atik, pratik, seri bir motor. Şanzımanı da 398'lerden hızlı.
Evet.
Kilo olarak biraz hafif, 4 ton.
Evet.
398'e benzemez ama arayış yapacak adam için bitirim bir traktör.
Peki şimdi şöyle de bir şey sormak istiyorum size. Siz şu anda halihazırda iki tane bir yüklü yani yapılmış bir de yüklenmemiş standart halde 398 kullanma imkanına sahipsiniz.
Evet.
Onları da kullandınız, tarlada da kullandınız, diğer işlerde de. Şu an kendi traktörünüzü de en son bizim yaptığımız işlemden sonra kullandınız. Aradaki fark şu anda nasıl? Yani 398'in gaz yemesi, depara kalkması vesaire. Nasıl bir fark oldu? Ondan biraz bahseder misiniz?
398 normalde hantal bir motor ama şanzımanın kısalığı onu kurtarıyor.
Evet.
Ama bu motorun şu anki haliyle Nadas'ta ben 398'e geçeceğini düşünüyorum.
Bizim de temennimiz o şekilde. Zaten ileriki dönemlerde gelip sahada da test edip bunu birlikte deneyeceğiz. Onu da zaten izleyicilerimizle paylaşacağız. Size teşekkür ederiz. Buraya kadar zahmet buyurdunuz, geldiniz, bize güvendiniz. Sizinle tanışmak, buluşmak, vakit geçirmek bizim için büyük bir zevkti.
İstersen seyrin kalanını traktöre bırakalım.
Bırakalım, bir sesini duyalım.